Reishecom kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arçelik derin dondurucumuz var. 2071 DY modeli. Kurban Bayramı'ndan sonra arkadaşlar fazla et yüklemesinden dolayı böyle bir hata verdi.
Et deme canım. Yükleme de et niye diyorsun?
Düzeltmek için arkadaşlar öncelikle şu eksi tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hatamız kalktı. Biz dondurucu aldık. İstiyorsanız şu tuşa basarak da bir defa normal eksi 11'e getirebilirsiniz. Bu şekilde uyarı ikazı ortadan kalkmış oluyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.